Herkese merhabalar. on yedi Mart iki bin yirmi üç saat bir buçuk civarında Venüs Boğa burcuna geçiyor arkadaşlar. Şimdi ondan bahsedeceğim. Burçlara göre bahsedeceğim yine her zamanki gibi. Burçlara neler getirecek, yükseleni e, nerinize neler getirecek onlardan bahsedeceğim. İlk olarak her zamanki gibi yükselen koçlardan başlıyorum. Yükselen koçların ikinci evine giriyor Venüs ve Ee, ilk girdiği andan itibaren e, Plüto ve Ay'dan kare açı ile birlikte giriyor. Bu da bizim parayla ilgili yükselen koçların parayla ilgili mücadele etmek zorunda olduklarını, kariyer hayatlarında parayla ilgili mücadele vermek zorunda olduklarını söylüyor bize. Ancak e, Lilith'ten olumlu açı alması ile birlikte bu da e, iş hayatlarında, günlük hayatlarında bu para mücadelelerinin entrikaya maruz kalıyorlarsa bu entrikayı veya manipülasyonları çözebilecekleri fırsatlar da veriyor. Yani bir taraftan zorlanma var ama bir taraftan da olumlu gündem var. Ayrıca Satürn'ün de olumlu açıda olması ruhsal disiplini sağlayarak yükselen koçlar bu parayla ilgili çözümsüzlüklerini veya zorluklarını çözebilecek gibi duruyorlar. Yükselen boğalara gelecek olursak yükselen boğaların birinci evine giriyor Venüs. Ee, ve bunların daha çok e, ilişkilerle ilgili aşk, bir bayan gelebilir, erkekseniz bir e, erkekseniz, bayansanız bir erkek hayatına girebilir. Yani bir aşk ilişkisi başlayabilir veya e, beklemediğiniz e, paralar gelebilir veya beklediğiniz para varsa da bununla ilgili mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü dokuzuncu evden Plüton'un kare açı yapması daha çok e, beklediğiniz paralarla ilgili mücadele etmek zorunda kaldığınızı da ifade eder ama e, eğer sizin haritalarınızda olumlu açı alıyorsa da e, beklediğiniz paraları almayı da vaat edebilir. Ayrıca e, sevgilinizden, aşkınızdan e, desteklendiğiniz ya da şansınızın arttığı e, bir dönem geçirebilirsiniz. Çünkü Lilith'ten olumlu açı aldığı için biraz daha çok zihninizi kullanarak, zekanızı kullanarak e, para kazançları elde edebileceğiniz fırsatlar da verecektir size. Bunu söyleyebilirim. Tabii Satürn'den olumlu açı alması ile birlikte ilk giriş anında bu da e, sosyal çevrenizden e, desteklendiğinizi, maddi anlamda veya aşkla ilgili sosyal çevrenizden desteklendiğinizi de vaat ediyor olabilir. Yükselen ikizlere gelecek olursak onların on ikinci evlerine giriyor ve onlar daha çok yükselen ikizler e, ruhsal anlamda e, parayla ilgili düşüncelerini e, disipline etmekle ilgili gündemler verebilir bu. Özellikle e, miras gündemleri veya eş gelirleriyle ilgili gündemleri varsa bu konularla ilgili sıkışmalar, daralmalar veya e, zorluklar ve mücadele etmek zorunda kalabilirler. Diğer yandan Satürn'ün e, olumlu açısı da Venüs'e ilk girdiği anda kariyer hayatlarından da bu zorluğu, başkalarından beklediği zorluğu kendi kariyer hayatlarından elde etmekle ilgili fırsatlar da yakalayacaklar diyebiliriz. Yükselen yengeçlere gelecek olursak, yükselen yengeçlerin Venüs on birinci evlerine geliyor. Sosyal gelirleri artacaktır e, yengeçlerin. Sosyal çevrelerinden parayla ilgili destek alacaklardır veya sosyal çevrelerinden e, biriyle tanışma fırsatı yakalayacaklardır. Tabii Satürn'ün dokuzuncu evlerinde olmuş olması e, yükselen yengeçleri e, uzaklardan veya bazı bekledikleri sonuçlar varsa o sonuçları almakla ilgili, yayıncılık yapmakla ilgili e, gündemlerinden de maddi gelir elde edebileceklerini veya biriyle tanışıp belki bir aşk yaşayabileceklerini de söyleyebiliriz. Belki de geçmişten gelen bir aşk hayatlarına tekrardan e, gündeme gelebilir ve hayatlarına girebilir diyebiliriz. E, tabii Plüto'dan olumsuz açı alması da eşlerinin veya ortaklarının hayatlarında maddi gelirlerle ilgili zorluklar yaşadıklarını da söyleyebiliriz. Bu anlamda biraz mücadele etmek zorunda kalabilirler. Yükselen aslanlara gelecek olursak, yükselen aslanların kariyer evlerine giriyor Venüs ve onların daha çok kariyer hayatlarından elde edecekleri gelirlerin artacağı veyahut da hayat kariyer hayatlarında biriyle tanışacaklarını, belki de onunla bir aşk yaşayabileceklerini de ihtimalini verebiliyor. Onların Plüto altıncı evlerinin son demlerinde kariyer hayatlarıyla ilgili biraz tabii mücadele ederek belki gelir elde etmek zorunda kalacaklar ama parayla ilgili zihinlerini oldukça güçlü çalıştırabilecekleri bir dönemden geçtikleri için de bu manipülasyonları, bu zorlukları da kendileri manipüle ederek veya yöneterek e, burayı tolere edebilecek fırsatlar yakalayacaklar. Eşlerinin gelirleriyle ilgili de oldukça fırsatlı gündemler yaşayacaklar. Belki eşlerinin veya ortaklarının gelirlerinin artması veya miras gündemleri varsa bu konularla ilgili mücadele etmeleri gerekecek fırsatlar yakalayacaklar veya durumlar yakalayacaklar diyebiliriz. Yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başakların dokuzuncu evlerine giriyor Venüs ve dokuzuncu evlerine girmesiyle birlikte e, akademisyenlik, belki sosyal gelirler veya uzaklardan gelecek gelirler veya e, mahkeme sonuçlarında elde edebilecekleri gelir fırsatları yakalayacak ve onlar için oldukça güzel bir fırsat olacak bu. E, Diğer yandan aşkları ile ilgili, çocukları ile ilgili bazı sıkışmalar olabilir hayatlarında. Bu konuyla ilgili de hedef, yine hedefleri var ve bunları gerçekleştirmek için uğraşacaklar diyebiliriz. Satürn onları yedinci evlerinden destekleyecek. Belki ortaklarının, belki de eşlerinin onlara vereceği destekle birlikte bu uzaklardan gelecek aşk veya maddi gelirin onların hayatlarına girmesi için ortak hareket edecekleri zaman dilimleri yaşayacaklar diyebiliriz. Ve yükselen terazilere gelecek olursak yükselen terazilerin sekizinci evlerine giriyor. Onların hayatlarında daha çok eş gelirleri, ortaklı gelirler, miras gelirleri gibi durumlar açığa çıkacaktır ve onlar ruhsal olarak planladıkları bazı maddi kazançlar elde etmekle ilgili durumları başarabilecekler ve bu mücadelelerinde oldukça verim kazanacaklardır. Yine Satürn'ün altıncı evlerinde olmuş olması onların E, miras gelirleriyle ilgili belki iş yerlerinden veya günlük hayatlarında bu konuyla uğraşacaklar veya ortaklı gelirlerle ilgili bu konuyla uğraşacaklar ve olumlu sonuç alacaklardır. Onların sıkıntısı sadece dördüncü evlerinden beşinci evlerine geçmekte olan e, Plüto biraz sıkışık durumda ama diğer yandan tabii terazilerin, yükselen terazilerinin Plüto e, yükselenlerine olumlu açı verdiği için de bu mücadelelerini dönüştürebilecekleri fırsatlar yakalayacaklar diyebiliriz. Yükselen akreplere gelecek olursak yükselen akreplerin Venüs yedinci evlerine giriyor ve yükselen akreplerin ortakları ve veya eşlerinin gelirlerinin artması ile ilgili güzel gündemler yaşayacaklar. Belki eşleri bir sosyal medya platformu açacak ve buradan gelir elde etmeye başlayacak. Ve yükselen akrepler de bu duruma destek verecekler gibi duruyor. Yine Plüto yükselen akreplerin dördüncü evine girmek üzere olduğu için onların daha çok sıkışıklıkları, aile hayatlarıyla ilgili gerginlikler var olabilir. Ailelerinde bazı durumlarla ya da ailelerinde kariyer hayatları ile ilgili mücadele etmek zorunda kalabilirler. Bu konular biraz zorluk yaratabilir ama diğer yandan da dediğim gibi eşlerinin gelirlerinin arttığı, sosyal medya platformları kurdukları veyahut da aşkları varsa, sevgilileri varsa veya şanslarının onları desteklediği önemli fırsatlar da yakalayacaklar. O yüzden bu gündemler güzel olacaktır diyebiliriz. Yükselen yaylara gelecek olursak onların altıncı evlerine giriş yapıyor. altıncı evlerine Venüs'ün giriş yapmasıyla birlikte onların daha çok hedeflerini, kariyer hayatlarındaki hedeflerini gerçekleştirdikleri, özellikle zihinlerini oldukça ustaca kullandıkları ve e, amaçlarını kariyerleriyle ilgili veya hedefleriyle ilgili amaçlarını ustaca gerçekleştirdikleri fırsatlar yakalayacaklar. Çünkü hedefler noktasına olumlu açı verdiği için Yükselen yaylar güzel fırsatlar yakalayacaklar diyebiliriz. Yükselen yayların tabii Satürn Venüs'e olumlu açı yapması dördüncü evlerinden, yani belki de dört, aile hayatlarında disipline olup belki de bazı otoriter kanunlarını, kurallarını veya eve bu dönemde Satürn balığa girmesiyle birlikte eve de kapanmış olabilirler. Evden çalışıyor olabilirler veya spiritüel konularla çalışıyor olabilirler. Bu konularla ilgili evden yaptıkları disiplinli davranışlarla birlikte gelir elde edip amaçlarını gerçekleştirebilecekleri fırsatlar yakalayacaklar. Plüto onların yükselen yayların İkinci evinden üçüncü evine geçmek üzere artık. yirmi dört Mart'ta biliyorsunuz Plüto burç değiştiriyor. Parayla dönüşüm ilgili dönüşümlerini sağladılar. Artık kardeşlerle ilgili gündemler yaşamaya başlayacaklar. Bu durumlarla ilgili bazı sıkışıklıklar yaşayabilirler. Para, kardeşleriyle ilgili, parayla ilgili bazı sıkışık gündemler yaşayabilirler. Bu konulara dikkat ederlerse onlar için faydalı olacaktır. Yükselen oğlaklara gelecek olursak beşinci evlerine Venüs giriyor ve onların daha çok aşklarıyla ilgili, çocuklarıyla ilgili, şanslarıyla ilgili olumlu gündemler yaşayacaklar. Yine uzaklardan gelecek destekle birlikte onlar da zihinsel aktivitelerini olumlu kullanıp bunu belki de bir yeteneğe çevirip, belki çocuklarının böyle durumları olabilir. Bunu bir yeteneğe çevirip belki güzel fırsatlar yakalayacaklar. Çocukları veya aşkları varsa yakın çevreleri tarafından desteklenecek ve maddi gelirleri oldukça fazla artacaktır. Yükselen oğlakların Plüto birinci evlerinden ikinci evlerine giriyor. Plüto yükselen oğlakları kendilerini dönüştürdü zaten, artık maddi hayatlarını dönüştürmek üzere yeni gündemler oluşturuyor. Tabii bu oluşmayla birlikte biraz sıkışıklıklar da söz konusu. O yüzden e, parasal bazı sıkışıklıklar yaşayabilirler. Bu konulara dikkat etsinler. Belki yeni anlaşmalar yapmak isteyecekler, ruhsal anlaşmalar yapmak isteyecekler yakın çevrelerinden birileriyle. Bu konularla ilgili gerginlikler olabilir, mücadele vermek zorunda kalabilirler diyebiliriz. Ve yükselen kovalara gelecek olursak, yükselen kovaların dördüncü evine giriyor Venüs. Yani evlerinde, ev hayatlarında, ailelerinde ya bir birisi giriyor hayatlarına, yeni bir üye veyahut da maddi gelirleri artıyor olabilir. Özellikle miraslarla ilgili bazı gündemler veya ortaklı gelirlerle ilgili bazı gündemler yaşayabilirler ve yükselen kovaların ev hayatlarındaki gelirlerinin arttığı gündemler yaşayacaklar.
Satürn onların ikinci evlerine girdiği için parasal gündemlerle ilgili de evlerinde olumlu fırsatlar olacaktır diyebiliriz. Plüto onların yükselen kovaların on ikinci evinden artık birinci evine geçmek üzere. Yani onların fiziksel olarak veya ilişkilere bakış açılarını dönüştürmek üzere birinci evlerine giriyor. Bu da evlerinde biraz belki aile hayatlarında gerginlikler yaşatabilir. Bu konulara da dikkat ederlerse faydalı olacaktır. Ve en son olarak e, yükselen balıkların e, Venüs üçüncü evlerine giriyor. Yakın çevreleriyle birlikte, belki eşlerinin yakın çevresiyle birlikte bazı ortak e, işler yapacaklar veya yakın ortaklarından belki birinin e, tanıdığıyla tanışacaklar, belki yakın çevrelerinden biriyle ve onların hayatlarına bir aşk girebilir veyahut da yakın çevrelerinden alacakları destekle, destekle birlikte hayatlarına e, parasal anlamda bazı gündemler verilebilir. Yükselen e, balıkların Satürn birinci evinde olduğu için onlar zaten bu dönemde bütün videolarımda söylüyorum, fiziksel olarak daralma, kilo vermekle ilgili gündemler e, yaşayacaklar. Bu Venüs'ün e, tabii üçüncü evlerine girmesiyle birlikte belki diyet yapmakla ilgili yakın çevrelerinden alacakları veya bazı konularda daralmaya gitmekle ilgili e, belki arkadaş çevrelerini daraltmak isteyecekler. Bu konularla ilgili e, yakın çevrelerinden alacakları destekle birlikte E, olumlu fırsatlar yakalayacaktır. Belki de hiç yapmadıkları bazı yeni yöntemler bulup bunları kullanmak isteyeceklerdir. E, Plüto onların e, on birinci evinden on ikinci evlerine giriyor yükselen balıkların ve e, yükselen balıkların iki bin sekizden beri e, sosyal çevreleri değişti, sosyal hayatları değişti. Belki de sosyal hayata bakış açıları değişti. Şimdi artık on ikinci evlerine giriyor ve ruhsal açıdan e, değişimler başlayacak onlar için. Bu da e, dediğim gibi Merkür'le olumlu açıda olduğu için girdiğinde belki yeni birileriyle, belki ruhsal konularla ilgili yeni anlaşmalar, sözleşmeler yapmakla ilgili e, yeni gündemler, e, fırsatlar olacaktır diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olun ve beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Eğer bana ulaşmak ve haritalarınızı yorumlatmak veya eğitimler almak istiyorsanız da açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Bana oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz diyorum ve çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Venüs balık, Venüs boğa hepinize çok iyi gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.